Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size çok güzel bir telefon tutucu, araç içi telefon tutucu tanıtacağım. Şimdi MagSafe olanlar için zaten var. Bakın gelmiyor arkadaşlar. Olmayanlar için de paketin içinden şöyle MagSafe halkası çıkıyor. Bunu yapıştırdığınızda siz de MagSafe'li telefon tutucuya sahip olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani dik istediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz. Tabii benim telefon altta olduğu için, yüzük olduğu için e, alta koydum. Ama siz direkt e, ortasına yerleştirdiğinizde e, yan dik istediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz. Şöyle çok güzel istediğiniz e, şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bakın, asılıyorum ve gelmiyor arkadaşlar. Bayağı bir sağlam tutuyor. Şu altta da arkadaşlar gördüğünüz gibi üç M bandı var. Çok sağlam. Bakın gelmiyor, görüyor musunuz? Bayağı asılıyorum. Yani bu markayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer sipariş vermek isterseniz biz gönderiyoruz bunu. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Beğenilerinizi, paylaşımlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.